Herkese yeniden merhaba. Yeni bir videoda karşınızdayım. Bugün size renkli süslü bantlarımı tanıtacağım. Bantlarım böyle kalp bir kutuda duruyor. Kutumuz yeşil, çiçekli, çok güzel bir kutu. Hafif içini görebiliyoruz da görünmüyor. Açalım kutumuzu. Şu burada renkli bantlarım var. İlk olarak şundan başlamak istiyorum. Bu böyle dudaklı mudaklı çok güzel bir bant gerçekten. Şöyle şunu alayım. Sonrasında elime şöyle koyu pembe, daha açık bir pembe ile noktalı, konuşamadım ama noktalı böyle bir bantımız var. Sonra kırmızı beyaz noktalı ya da pembe, bayağı kırmızı, her neyse böyle bir bantımız var. Sonrasında böyle Apple yazıyor ve elma şekilleri olan bir bant. Bunlar böyle çok parlıyor. O yüzden böyle belli olmuyor biraz ama. Sonra şöyle pes pembe beyaz kalpli çok güzel bir bant bu da. Sonra, ana bunun burada nesi var? Buraya bir tane renksiz bant, yani düz bant karışmış. Şöyle. Şöyle kareli, sanki kadif, yani böyle nasıl desem. Neyse. Böyle kumaş gibi. Hı. Gibi duran bir bant bu da böyle. Sonra böyle zebra, böyle koyu renk zebra desenli gibi olan bir bant da belli olmuyor şöyle. Hı. Bakın böyle. Sonra bir kullanımda bitti, yani yine konuşamadım. Bir kullanımdan sonra biten, kullanırsak biten bir bant işte böyle. Kırmızı ve kalpli. Ve son iki tane var. Bu da böyle ayıcıklı mayıcıklı love yazan şöyle. Bunlar parlak olduğu için pek belli olmuyor. Bir bant. Ve son bantımız mavi. Böyle çizgi gibi üstünde, dur ben de bakayım. Bir şeyler çizilmiş gibi olan ama belli olmayan bir bant. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hop, görüşmek üzere.